Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum iyzico CEO'su Orkun Saitoğlu. Orkun Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Orkun Bey ile birlikte bugün ödemeler ve kart pazarında son gelişmeleri konuşacağız. Türkiye e-ticaret pazarında son trendleri konuşacağız. E-ticaretin önündeki engeller tamamen kalktı mı Türkiye'de? Keza çok hızlı büyüyen bir alan burası, özellikle son 2 yıldır. Yoksa engel anlamında hala aşılması gereken yerler var mı? Yine Orkun Bey'e soracağız. Bir diğer gündem maddemiz ise Türkiye'deki kadın girişimcilik ekosistemi olacak. Burada neler var? Kadınlar ne gibi girişimler yapıyor? Kadın girişimciliği desteklemek ve teşvik adına neler yapılmalı? Yine Orkun Bey'e soracağız. Orkun Bey, öncelikle tabii ki Mart ayının sonuna geldik ve yılın ilk çeyreği bitti artık. iyzico için nasıl geçti? Önce buradan başlayalım isterseniz. Bir de siz yeni ürün çıkardınız. iyzico Kart. Bu kartın farkı, öne çıkan özellikleri ne? Bu alana girmenizdeki fikir neydi? Tabii ki kullanıcı sayısı, işlem hacmi gibi buradaki hedeflenen rakamlar nelerdir? Oradan başlayalım. Sonra diğer konulara geliriz.
Tabii ki. Çok teşekkürler öncelikle davetiniz için Sefer Bey. Bizim şu an büyümemiz, hızlı büyümemiz devam ediyor. İlk çeyrekte de bu büyümeye devam ettirdik ve de üzerinde uzun zamandır çalıştığımız iyzico Kart ürünümüzü çıkartabildik. iyzico Kart bizim iyzico ile Öde ürünümüzü tamamlayıcı bir özellik taşıyor. iyzico Öde ile dersek de bu bir dijital cüzdan aslında. Özellikle alışverişlerinde kullanıcıların hızlı ve güvenli bir ödeme yapmasını sağlayan bir metot. Burada da kullanıcı sayımız aktifte 1 milyon kişiye ulaştı. 1 milyon kişiye ulaştı. Bunu kartla tamamladık. Finansal hizmetleri demokratikleştirmek ve de kapsayıcılığı arttırmak misyonumuzla beraber bu kartla birlikte artık kullanıcılarımız ceplerindeki nakiti de ATM'lerden kolaylıkla dijitale çevirip kullanabilecekler ve de aynı zamanda dijitalleşmenin de hızlanacağını düşünüyoruz.
Peki burada kart tarafında özellikle fark yaratacak sektörde bir şeyler olacak mı?
Şöyle bir şey var. Sektörde zaten kapsayıcılığı arttırmak Türkiye'de hem baktığımızda hem genç nesil hem de şu an finansal hizmetlere aksesi olan, aksesi olmayan 21 milyonluk bir kitle var. Bizim amacımız, evet, bu kitlenin de Türkiye'de de akıllı telefon penetrasyonunun %92'ye ulaştığını düşünürsek biz bu kitlenin finansal hizmetlere ulaşmasını kolaylaştırmak istiyoruz.
Oldukça yüksek bir rakam.
Bu anlamda baktığımızda üye işleri tarafında herkes nasıl e-ticarete girdiyse artık alışverişini gündelik hayatta gerçek dünyada yapan herkesin de rahatlıkla alışverişini eğer isterse tabii ki online'da yapabilmesini sağlıyoruz. Kartımız da burada önemli bir araç bizim için. Bu kartla birlikte dediğim gibi bütün fiziksel mekanlarda ceplerindeki nakitleri de iyzico hesaplarına yükleyerek ondan sonra bu hesapları dijital istedikleri ortamda yurt içi yurt dışı kullanabilecekler.
Peki yılın geri kalan döneminde, 9 aylık döneminde iyzico'nun yol haritasında neler var, neler olacak?
Şimdi teknolojinin çok hızlı ilerlediği yerde biz de finansal hizmetleri tabii ki demokratikleştirmek, kapsayıcılığı arttırmak için çalışmaya devam ediyoruz. Burada da baktığımızda özellikle KOBİ'lere yeni ürünler çıkartabileceğimize, KOBİ'lerin gündelik hayatını, problemlerini çözmekte onlara daha fazla destek olabileceğimizi düşünüyoruz. Bu anlamda çalışmamıza odakladık. Biz kurulduğumuz 2013 yılından beri KOBİ'lerin internetten hızlı bir şekilde, güvenli bir şekilde ödeme almasını sağlayan bir finansal teknoloji firmasıyız. Bugün baktığımızda artık onları yurt dışına satmalarını sağladık. Ama daha da başka problemleri nasıl çözeriz diye üzerine aktif bir şekilde çalışıyoruz. Bu sene içinde de değişik zamanlarda da yeni ürünlerimizi sektöre sunma şansımız olacak.
Hı hı. Peki şimdi Türkiye'de anonsta da bahsettim, e-ticaret özellikle son 2-2,5 yılda hızlı büyüdü. Tabii ki pandeminin etkisi, dijital dönüşümün etkisi yüksek burada. Peki hani e-ticaretin büyümesinin önündeki engeller tam olarak kalktı diyebilir miyiz? Eğer kalkmadı derseniz burada daha kaldırılması gereken belli engeller var mı?
Ben açıkçası bu fotoğrafa olumlu noktadan bakıyorum. Çünkü çok hızlı bir dijitalleşme yaşıyoruz Türkiye'de. Maalesef yaşadığımız zor günler, pandemi zor günleri de kötü bir tablo, iyi bazı sonuçlar doğdu. Bu dijitalleşmeyi hızlandırdı ve de çok fazla kullanıcı aslında bu dijitalleşmeyle tanıştı. Dediğim gibi Türkiye'de internet penetrasyonu çok yüksek, akıllı telefon penetrasyonu %92. Çok çevrim içi bir ülkeyiz. 7,5 saat bağlı kalıyoruz telefonlarımızda günde ortalamada. Ve de baktığımızda da e-ticaretin %44 penetrasyonuyla Şampiyonlar Ligi'nin hemen altındaki ligde birinci sıradayız. Bunlar hep olumlu tablodan bakıyoruz. Veya yıllar önce sektörümüz, benim içinde olduğum, bizim iyzico'nun içinde olduğu finansal teknoloji sektörü Türkiye'de aslında hala genç. 10 yaşında belki diyebileceğimiz bir sektör. Ama 5-6 sene öncesine baktığımızda %10 offline online karşılaştırması %3,5'lardaydık. Bugün ise %14-15'lere geldik. Buraya baktığımızda dediğim gibi Şampiyonlar Ligi'nde çıkma arefesindeyiz. Peki bunu çıkmamızı sağlayacak ne derseniz de burada artık finansal kapsayıcılığı arttırarak bu hizmetleri kullanmayan, bu hizmetleri kullanmakta tereddüt eden kişilere daha fazla ulaşmamız ve bunu anlamamız gerekiyor. Bir örnek vermem gerekirse e-ticarette alışveriş yapmakta çekinen bizim yıllar önce yaptığımız bir araştırma bir kitle vardı ve buradaki en önemli problem güven olarak çıkıyordu. Korumalı alışveriş diye bir hizmete başladık. Onların alışverişlerinin güvencesi biziz dedik. 4.2 milyon insan bu alışverişi yaptı. Şimdi bu 4.2 milyon insan büyük bir ihtimalle bugün düzenli bir şekilde dijital ortamda alışverişlerini yapıyor. Bizim burada baktığımız bir şekilde sektörü büyütmemiz gerekiyor. Aynı şekilde KOBİ'ler. KOBİ'ler tabii ki değişik alternatif satış kanalları olacak. Hem gerçek dünyada hem belki pazar yerlerinde ama onları bizim bir motive ettiğimiz şey de kendi internet sitelerinde kurmaları, kendi internet sitelerinde tüketiciye direkt ulaşmaları ve tüketiciye direkt hizmetleri sunmaları.
Bu zaman baktığımız zaman hem arz hem talep iki tarafı da dijitalleştirirsek ben dediğim gibi Türkiye'de Şampiyonlar Ligi'ne özellikle dijital ticaret anlamında girecek. Offline, online dünyanın artık birbirine karıştığı bir şeyde yepyeni tecrübeleri de Türkiye'de inşa edebileceğiz hep beraber.
Peki bu e-ticaret alanında yeni trendleri nasıl yorumlarsınız? Türkiye buna hazırlanıyor mu? Mesela Uzak Doğu'da özellikle bu görüntülü alışverişler çok gündemde, çok popüler, çok büyük bir pazara doğru gidiyor. Önümüzdeki döneme baktığınızda trendler nasıl olacak orada?
Şöyle, ben hazırlanıyor diye düşünüyorum. Yine dediğim gibi maalesef yaşadığımız zor pandemi günleri bazı şöyle şeyler var. E-ticaretin önemini bütün herkese gösterdi ve dijitalleşmenin. Bizim beraber çalıştığımız firmalara da baktığımızda şu an gerçek dünya ile online'ın ve teknolojinin avantajını birleştirerek kullanıcılara yeni deneyimler sunmak istiyorlar. Artık bariyerler ortadan kalkıyor. Yani bir mağaza içindeki tecrübeyi siz web sitesinde ama web sitesinde yaşadığınız tecrübeyi de mağaza içinde yaşayacaksınız. Tabii ki yepyeni şeyler konuşuluyor. Görüntülü, sanal gerçeklik, arttırılmış gerçeklik gibi şeyler. Ama biraz daha baktığımda önümüzde gerçekten çok büyük stok yönetimi anlamında, lojistik anlamında, müşteri memnuniyeti anlamında çok ciddi bir dijitalleşme ve de çok ciddi yeni hizmetler çıkacak. Biz de bu yeni hizmetlere baktığımızda belki bir örnek vermem gerekirse internetten aldığınız mağazadan iade edeceksiniz. Anında o iadeyi mağazada başka bir üründe kullanacaksınız veya mağazadan aldığınızı internetten iade edebileceksiniz. Mağazada olmayan bir ürünü evinize teslim edebilecek. Bütün bu üye işyerlerimizin bu çalışmalar içinde olduğunu görüyoruz. Hepsinin de aynı şeyleri yaptığını görürsek müşteri memnuniyetinin önümüzdeki birkaç senede çok daha da yukarı çıkacağını, dolayısıyla dijitalleşmenin çok hızlanacağını öngörebiliriz.
Peki şimdi siz geçtiğimiz yıl yanlış hatırlamıyorsam yılın ikinci yarısında kadın girişimcileri desteklemek için bir kadın girişimci destek programı başlatmıştınız. Yanlış bilmiyorsam 150 kadın girişimciye burada finanstan eğitime, pazarlamadan tanıtıma destek oldunuz, desteklere verdiniz. Bu programla hedeflenen nedir? Gelinen noktada bu programın çıktılarından memnun musunuz? Kadın girişimcilerin, destek olduğunuz kadın girişimcilerin yarattığı fark nedir burada?
Şimdi iyzico'nun mottolarından bir tanesi ödemeyi demokratikleştirmek ve herkes için ulaşılabilir kılmak. Bunun için çevrim içi alışveriş ve ödeme deneyimini de geliştirmek bizim için çok çok önemli. Biz kadın girişimciliğe de bu konuda baştan sona bir destek verebileceğimize inandık. Burada tek başımıza da hareket etmedik. Bir ekosistem kurmak istedik. Google, Good for Trust, Ideasoft, Paraşüt, Mükellef ve Webtür'le beraber bir araya geldik. 6 ay boyunca onlara sadece finansal konuda değil, aynı zamanda reklam, aynı zamanda satışlarını arttırma, müşteri çekme konularında destek olduk. Şu an 150 kadın girişimcimize değişik alanlarda baştan sona eşlik ediyoruz. Burada da çok mutluyum ki işlem adedinde %43'lük, işlem hacminde ise %15 artış sağlamalarını başardık. Ama burada durmayacağız. Bu programımızı 6 ayda bir 7 kadın girişimcileri dahil edip kadın girişimciliğin artmasını sağlayacağız.
6 ayda bir sayı belli mi yoksa?
Yeni kadın girişimcileri dahil edeceğiz.
Yani binlerce başvuru aldık ilk programımıza. 150 kadın girişimciyi destekledik. Bundan sonra gitgide bu sayıyı arttırarak tabii ki kadın girişimciliği desteklemeye devam edeceğiz.
Hı hı. Peki bu sosyal odaklı projelerde kadın girişimci destekleme benzeri yeni projeler olacak mı iyzico'da?
Tabii iyzico aslında zaten kendisi de biliyorsunuz yani küçük bir girişim olarak 2013 yılında kuruldu. Şimdi artık baktığımızda büyük bir firmaya dönüşmüş haldeyiz ama girişim...
Büyük bir sektörün büyük bir oyuncusu oldu. Yani yayın öncesi konuşuyorduk. Biz 8-10 yıl önce böyle bir sektör yoktu. Ya vardı da hani fintechler yoktu, bankalar vardı.
Evet. Fintechler yoktu. Aynen. 2013 yılında kuruldu. Biraz önce söylüyordum. 2015 yılında 200 milyon hacim, bugün ise 40 milyar hacimden bahsediyoruz iyzico özelinde. O nedenle biz zaten girişimlere çok yakın oluyoruz ve girişimlerin önündeki bariyerleri kaldırmak istiyoruz. Onların büyük, hızlı büyümelerine inanıyoruz. Ama aynı zamanda da sosyal faydayı da yönetiyoruz. Kadın girişimcilerimize desteğimizin yanında iyiden iyiye çatısı altında sosyal fayda sağlamak istiyoruz. Bu noktada da bizim Ahbap, Good for Trust gibi çok değerli partnerlerimiz de bu sosyal faydaları nasıl daha fazla yayarız, nasıl değişik kesimlerin yanında olabiliriz gibi programımız var. Easy Start diye bir programımız var. O da girişimlere ilk başta işlerine başlarken 3 ay bir finansal destek ama ondan sonra da partnerlerimizle beraber işlerini büyütürken değişik konularda pazarlamadan satışa onlara destek sağlayan bizim yıllardır sürdüğümüz bir program var. Bu şekilde tabii ki de demin dediğim gibi sektöre faydamızı, ülkeye faydamızı arttırarak devam etmek istiyoruz.
Hı hı. Peki şimdi konuşmanızda aslında yer yer bahsettiniz ama biraz detaylı açmak istiyorum. Çünkü çok önemli bir konu. Hani sizin de şirket olarak önemsediğinizi de biliyorum. Ekosistemin de önemsediğini biliyorum. Yani fintech ekosistemini, KOBİ'ler tarafı. Yani KOBİ'ler yani neler yapmalı bu e-ticaret tarafında, ne gibi fırsatlar var orada? Yani sizin değer önermeleriniz orada ne oluyor? Ekosistemin değer önermelerine.
Şimdi dijitalleşen dünyada artık Türkiye bir KOBİ ülkesi zaten biliyorsunuz. İşletmelerimizin %99'u KOBİ. Küçük orta ölçekli işletmelerden oluşuyor. Dijitalleşen dünyada da KOBİ'lerin dijitalleşmesi sadece yerel rekabet değil, global rekabet için de çok çok önemli. Biz burada baktığımızda bazı dijital süreçlerin KOBİ'ler için değil, büyük şirketler için dizayn edildiğini gördük. Ve finansal hizmetleri demokratikleştirmek dediğimizde şu an dünya devi bir şirket de bir iyzico ürününü kullandığında süreç aynı işliyor. Ama Türkiye'nin herhangi bir şehrinden bir KOBİ iyzico hizmetini kullanmak istediğinde süreç aynı şekilde istiyor. Burada beni mutlu eden bir şey de bizim bütün Türkiye'nin her şehrinden üye işlerimiz var ve dünyanın her yerine de satış yapıyorlar. Bu noktada baktığımızda sadece bu üye işyerlerini dijitalleştirmek değil ama ondan sonra müşterilerle aralarında kuracakları güven ilişkisinde Dijitale taşımak çok önemliydi. Çünkü Türkiye'nin özellikle bizim genlerimize baktığımızda biz çok fazla yüz yüze ticaretten, dokunarak ticaretten, birbirimize göz teması kurarak güven kurmaktan gelen bir ülkeyiz. Bunu dijital ortamda sağlamamız gerekiyor. Bu dijital ortamda sağlarken de demin bahsettiğim gibi korumalı alışveriş gibi bir hizmeti canlıya çıkardık. Buradaki tabii bunun arkasında biz 7/24 canlı destek veriyoruz aslında müşterilere. Aslında baktığınızda bu KOBİ'lerin müşterilerine destek veriyoruz. Buradaki iletişim kazalarını, iyi niyet olsa bile bazen bir iletişim kazasının kurbanı olmasına engel olmaya çalışıyoruz. Ama aynı zamanda da bu KOBİ'lerimizin mesela yurt dışına açılmasına çok fazla destek olduk. E-ihracat menzilini Türkiye'de 2500 kilometre olan e-ihracat menzilini Türkiye'yle çalışan, iyzico ile çalışan KOBİ'ler için 5100 kilometreye taşıdık. Bu sayede Türkiye'yi baz alırsanız 5100 kilometre uzaklıktaki ülkelere kadar satış yapmalarını sağladık. Yurt dışından kolaylıkla ödeme almalarını sağladık. O paraların hesabına çok hızlı bir şekilde geçmesini sağladık. Ama aynı şekilde de onları belki de e-ticarette büyürken, pazarlamada, satışta veya ürün tedarikindeki bazı problemlere odaklanırken finansal teknoloji konularında kafalarını rahatlatıp biz orada arkada onların bazı problemlerini bazen onlara bile hissettirmeden çözdük ki onlar ana işlerine, müşteriyi memnun etme ve de satışlarını arttırmaya odaklanabilsinler.
Ya bahsettiğiniz şey çok önemli çünkü hani bugün birçok sebepten dolayı, jeopolitik riskten dolayı, başka şeylerden dolayı işte yurt dışına ihracat yapan birçok firmanın en önemli gündemi aslında o ödemeyi gerçekleştirip gerçekleştirilemeyeceği. Dolayısıyla hani finansal olarak ya da know-how olarak hiçbir KOBİ herhalde çoğunluğu en azından, hiçbir demeyeyim, mutlaka belki vardır yapan ama buradaki iletişimi ve altyapıyı tek başına yapacak şirketler değiller.
Biz şuna inanıyoruz, onlar kendi işlerine odaklanacaklar. Biz de onların partneri olarak biz de kendi işimize odaklanarak onlara çözüm üreteceğiz. O bizim zaten görevimiz olması lazım. Bir KOBİ'nin kendi işine, ticaretine, müşterisine odaklanması lazım. Biz o nedenle hep bu çözümleri üretiyoruz ve daha da üretmeye devam edeceğiz. Demin dediğim gibi bazı hem kapsayıcılığı arttıracak hem de bazı finansman problemlerine de belki çözümler olabilecek çözümler geliştirmeye devam edeceğiz. Bu sayede de onların yurt dışına satışı, yurt dışındaki müşteriye ulaşmayı düşünürken ama o müşteriye ulaştıktan sonra, o satışı gerçekleştikten sonra ödemeyi nasıl alabileceğini düşünmek, çözmek de bizim rolümüz onların iş ortağı olarak. Ne mutlu bize ki bunu çözebildik ve şu an iyzico'nun herhangi bir iyzico ile çalışan üye işlerimiz bu anında aynı gün içinde tüm dünyaya satış yapıp tüm dünyadan ödeme almaya başlayabiliyor.
Hı hı. Şimdi başka bir konuya geleceğim. Az önce konuşurken bahsettiğiniz cüzdan diye iyzico'nun kurucu ortağı Barbaros'u geçen yıl yayına aldığımızda konuşmuştuk detaylı ama gelinen noktada tabii ki buradaki aşamaları da soracağım. Bu konuyu neden açtım? Çünkü fintechlerin, finansal teknoloji şirketlerinin ana gündemlerinden bir tanesinin dijital cüzdan olduğunu görüyoruz. Bu dijital cüzdan neden önemli? Neden bu kadar önemli? Neden bu kadar gündemde? Bir onu sorayım, bir de ne gibi katkısı var işletmelere ya da bireylere?
İki açıdan bakmamız lazım. Bir tanesi işletme açısından bakmamız gerekiyor. E-ticaretin çok gelişmiş olduğu. Biraz önce dedim ya, Şampiyonlar Ligi'ni zorluyoruz. Şampiyonlar Ligi'ndeki ülkelere baktığımızda en önemli gördüğümüz şey alternatif ödeme metotları. Dünyada alternatif ödeme metotlarının yüksek olduğu bütün ülkelerde e-ticaretin büyüme hızı artıyor. O anlamda da bizim sektöre finansal teknoloji şirketleri olarak aslında alternatif ödeme metotlarını sokabilmemiz gerekiyor. Bu anlamda işletmelere yardımcı olup işletmenin satışlarını arttırması, satışa dönüşüm oranını arttırmalarını sağlamamız gerekiyor. Ve küçük orta ölçekli ölçeklere baktığımızda da aynı zamanda burada da güven, ekstra bir güvence, güvenlik sağlayabildiğimizi görüyoruz. Tüketici tarafına geldiğimizde ise tüketici tarafta da finansal kapsayıcılık ön plana çıkıyor. Finansal kapsayıcılıkta Türkiye'de şu an 21 milyon banka hesabı olmayan kesim var. Kadınların %45'inin banka hesabı yok. Bir kısmı ailesinin veya eşinin bankacılık hizmetlerini kullanıyor ama burada hala gidilecek bir yol var. Aynı şekilde genç jenerasyon şu an finansal hizmetlerle tanışmakta mümkün olduğunca beklemeyi tercih ediyor. Belki daha onların dilinden konuşan, daha onlara ulaşabilen teknolojik hizmetleri sunabilmemiz lazım. Ve de demin dediğim gibi bir önemli ayrıntı da alışverişte Türkiye'nin genlerinin birazcık daha yüz yüzeden geliyor olması ve bunu dijitalleştirirken de o yüz yüzedeki güveni, sıcaklığı dijitalde taşıyabilmek lazım. Biz alışverişe odaklı bir dijital cüzdan yaptık. Geçen sene Barbaros aldığınızda sanırım kullanıcı sayısı 200 binler civarındaydı. Bugün ben yayına geldiğimde şu an 1 milyon. Ama bizi sadece bu 1 milyonda kalsın diye belki 10 milyonlarca kişinin gündelik hayatta alışverişlerini kolayca bu cüzdanla yapabilmesini, arkasına istediği ödeme metodunu bağlayabilmesini, o ödeme metodu arasında da esneklik sağlayabilmesini planlıyoruz ve hedefliyoruz.
Hı hı. Şimdi fintech ekosisteminde ya da finansal teknoloji ekosisteminde şöyle bir şey vardı. Tabii banka fintech rekabeti, rakipleri mi ya da ortaklar mı çok tartışıldı. Gelinen noktada ne oldu zaten ortaya çıktı, o ayrı bir konu ama sektöre baktığımızda banka fintech işbirlikleri görüyoruz, fintech fintech işbirlikleri görüyoruz. Sektörde yanlış bilmiyorsam TÖDEB'e üye yani 50'nin üzerinde şirket var. 54 ya da 56, tam rakam aklımda değil ama tabii 50'ye yakında başvuru var Merkez Bankası'nda. Şimdi burada hem sektördeki bu rekabeti nasıl değerlendiriyorsunuz, hem burada siz iyzico olarak işbirlikleri yaptığınızı da biliyorum. Fintech fintech işbirlikleri sizlere neler katıyor?
Şimdi Sefer Bey, biraz önce konuşmuştuk. Sektör aslında çok genç. Belki de 2013 6493 sayılı kanunun yayınlandığı tarihi bir milat alsak 2013'ten önümüzdeki sene 2023 10. yaşını kutlayacağız bile diyebiliriz. iyzico da 2013 yılında kuruldu. ÖDET çatısı altında, bir dernek çatısı altında biz fintechler bir araya gelmiştik.
Dernekti o zaman, evet.
Ama değişen kanunla beraber artık birliğimiz var. TÖDEB, Türkiye Ödeme Kuruluşları Birliği şeklinde faaliyetlerimize devam ediyoruz. Buradaki amaç tabii ki sektörel ve makro faydayı genişletmek.
iyzico olarak da baktığımızda biz ilk önce yola çıktığımızda hep diyorduk ki burada ilk önce pazarı büyütmeliyiz. Makro faydayı sağlamamız lazım. Ne şanslıyız ki sektör paydaşlarımızın birçoğu da aynı şeyi düşünüyor. Tabii ki tüm dünyada gelen popüler bir soru var. Bankalar, fintechler rakip mi, ortak mı diye. Biz baktığımızda ilk günden beri bankalarla zaten işbirliği yapıyoruz. Zaman zaman tabii ki bazı zorluklar olabiliyor, bazı aşılması gereken problemler oluyor. Ama bugün geldiğimizde banka fintech işbirliği zaten bizim ilk günden beri doğamızda ama biz biraz önce bahsetmiştim. Cüzdanımızın içinde fintech fintech işbirliği yaptık. PayGuru ile beraber mobil ödemeyi cüzdanımıza koyduk. Herkes şu an cep telefonu faturasına yansıtarak direkt olarak cüzdanlarına, iyzico cüzdanlarına para yükleyebiliyorlar ve bu sayede anında bu hizmeti kullanabiliyorlar. Ben bu işbirliklerinin gitgide artacağını düşünüyorum. Çünkü ihtiyaç sektörün büyümesinden daha da hızlı artıyor. O nedenle de burada şu an 50 tane oyuncu zaten var. Bu 50 oyuncu TÖDEB çatısı altında geliyor. Regülatörlerle, kanun koyucularla, kural koyucularla veya Banka Birliği gibi diğer beraber çalıştığımız kuruluşların birlikleriyle bir araya gelip bunu nasıl daha ileriye götürürüz? Hem özellikle kullanıcılara nasıl daha fazla fayda sağlarız? İş yerlerine nasıl daha fazla fayda sağlarız diye çalışıyoruz. Dediğim gibi daha genç bir sektör, önünün çok açık olduğunu düşünüyorum. Ve de çok daha yeni oyuncunun yeni modellerde çıkacağını da düşünüyorum açıkçası ve hızlı büyümeye yakalayacağını düşünüyorum.
Şimdi Orkun Bey son 40 saniyeye geldik ama kısaca şey alayım. Az önce 40 milyar hedefinden bahsettiniz. Yıl sonunda genel anlamda hedefler neler? Bir altını çizmenizi isteyeceğim.
Biz ilk günden beri %100'ün üzerinde büyüdüğümüz için bu sene de hedefimiz herhalde 80-100 milyar arasında bir hacme ulaşmak diyebilirim size rahatlıkla.
Personel sayısında bir değişiklik olacak mı?
Şu an 210 kişiyiz. Herhalde bu sene 300'e doğru yaklaşırız diye düşünüyorum.
Peki Orkun Bey, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Davetiniz için ben teşekkür ederim.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz iyzico CEO'su Orkun Saitoğlu'ydu. Orkun Bey ile birlikte hem ödemeler dünyasında hem e-ticaret dünyasında güncel gelişmeleri değerlendirdik. Önümüzdeki dönem trendleri konuştuk. Özellikle de kadın girişimciler için yapılması gereken ve yapılanları konuştuk. Kısa bir aranın ardından Piyasa Hattı sizlerle olacak. Hoşça kalın.